Arıyor. <laughs> Anlat küçük bey.
Diyorsun lan. Senin yayını sikerim ha oraya gelip. Duydun mu beni?
<laughs>
Adam gibi konuşacaksın. Benim hakkımda bir daha yorum yapma. Ben buraya gelmiyorsam utandığımdan, çekindiğimden gelmiyor değilim. Böyle bir şey çıkmasın diye gelmiyordum. Saygını bozma, sikerim senin belanı. Siktir git.
<laughs> Oh shit. <laughs> Attım gözlükleri oğlum, kolpaymış hepsi de bildin Wegh MC ha. Konuşamazsın, yaptın 3 şarkı değil mi ha? Oğlum khontkar geldim Gürçeşme'ye, evim belli. He, herkes tabi konuşur benle, dilin kekeme. Ne oldu lan gebeşe bak sen, haritanı çizdim lan konuşma ah sen rapçi. Ah ah sen rapçi, ne olacak khontkar ateş eder belli. Ey bildin oğlum bu tavşan deliği. Ey çıkamazsın kazdın derini, kaz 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 kaz, kendi koyun kendi evini ah. Oğlum küçük bir fansın, ne oldu küçük bey? Büzdürdüm ağzını senin buruştu ya büzüke. Hadi gelsin bana bakalım kim varmış durume. Belli oğlum evimi bilirsin lan lan evimi. Ha kimsin oğlum hadi söyle bana yerini. Ey. Az siktir, bu bizim şarkıymış lan. <laughs> Şarkı bizim şarkı çıktı amına koyayım. <laughs> Güzel öğretmişiz. Ama olmamış. <laughs>
Polisi köşeye her dakika ceplerim dolu hep gözlerim kaçana tek değilse paran yaklaşma yanıma. Stüdyom buz gibi kış günü mum yakını duramaz sıcak kayıtlar peşe film 24 tekrar aldılar babamı bu sefer ben.